Haftanın 6 günü çalışıyorum. Geri kalan zamanımı ders çalışarak geçirmek zorunda kalıyorum. Kendi masraflarımı kendim ödüyorum. Ailemden yardım almıyorum. Onlarla kalıyorum fakat 3 kız kardeşim ve benim babamın üçümüzü de okutabilmesi için yeterli imkana sahip değil. O yüzden kendi imkanlarımızla kendimiz okumaya çalışıyoruz. Günün geri kalanında ben dışarı çıkmıyorum. Dışarıda bir şey yiyip içebilecek maddi imkanım yok benim. Günümün büyük çoğunluğunu balkonda geçiriyorum. Evin içerisinde geçiriyorum. Sadece ders çalışabiliyorum <laughs> anca. O en uygun oluyor. Şu anki asgari ücretin 2 günlük yevmiyesiyle bir kitap alabiliyorum, test kitabı. Gireceğim sınavlar için benim bu şekilde çalışmam gerekiyor. Sosyal hiçbir aktivitede bulunamıyorum. Sadece kitaplar, ben, iş, iş arkadaşları belki. Onlarda da iş içerisinde sohbet, muhabbet edebiliyorum. Çünkü dışarıda zaten oturmaya gidemiyorum bu imkanlar dolayısıyla. Genelde saat 9'dan sonra benim ikamet ettiğim lokasyonda dışarıda bulunmam çok tehlikeli. Hani yabancı uyruklu insanların artması ve bizim artık hani saat 9'dan önce evde olmamız gerekiyor. 12'den sonra asla otobüs yok, toplu taşıma yok. Param varsa taksiye bineceksin. Otobüse bindiğim zaman da çok ıssız bir yerde, karanlıkta, fabrikaların arasında bir yerden iniyorum. Eve o şekilde yürüyorum. Gerekirse ya ailemi arıyorum ya bir arkadaşımı arıyorum. Hani yol boyunca bana telefonda eşlik edebilmesi için. Çok korkunç oluyor. Her zaman kardeşlerimi konsere götürmek istedim. Defalarca çabaladım. Hala bir konsere götüremedim onları. O imkanı, maddi imkanı bulup bir türlü gidemedik. Ve maalesef ben İstanbul'u, o büyüleyici, hayran olduğum, merak ettiğim İstanbul'u sadece sosyal medyadan takip ederek, araştırarak görebiliyorum. Buğra Kavuncu'yu tanıyorum. Diğer siyasetçilerden ayıran bir özelliğini fark ettim. Gençler konusunda çok net, çok kararlı ve gençlerin yanında olabileceğini gördüm. Ve seçimi kazanmasını çok isterim. Bizim yanımızda olacağını, bize yardımcı olabileceğini biliyorum.